Nişan vaziyeti! Al! Ateş! Doldur kapa! Ateş! Doldur kapa! Ateş!
Aziz şehitlerimiz, bugün Çanakkale Zaferimizin 110. yılını millet olarak büyük bir onur ve gururla kutluyor. Tarihte eşine çok az rastlanan bu büyük destanı kanlarıyla yazan aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Tüm zorluklara rağmen aziz Türk milletinin iman, azim ve vatan sevgisiyle Çanakkale geçilmez diyerek kazandığı bu zafer, Kurtuluş Savaşımıza ve nihayetinde de Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden kadim tarihimizin önemli dönüm noktalarından birisi olmuştur. Bin yıllık vatanımız Anadolu'nun müdafası, aziz milletimizin bekası için ülkemizin ve gönül coğrafyamızın dört bir yanından gelerek gözlerini kırpmadan fedai can eyleyen aziz şehitlerimizde vücut bulan Çanakkale ruhu da aziz milletimizin bağımsızlığı söz konusu olduğunda birlik ve beraberlik içinde her şartta zafere ulaşacağının müjdecisidir. Bugün bizler de sizlerden aldığımız ilhamla bir yandan Cumhuriyetimizin muasır medeniyetler seviyesinin üzerine taşıyarak Türkiye yüzyılını inşa etmek için mücadele verirken, diğer yandan bizi millet yapan yüksek değerlerimizi daima canlı tutmaya, yüceltmeye devam edeceğiz. Kahraman ecdadımızın yadigarı istiklalimizden asla taviz vermeyerek ve bu bilinçle hep birlikte istikbale yürüyeceğiz.
Bu duygu ve düşüncelerle bu toprakları bizlere vatan kılan aziz şehitlerimizi ve başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet ve şükranla anıyorum. Ruhunuz şad, mekanınız cennet olsun. Çanakkale zaferimiz kutlu olsun.
Ben şehit hava pilot yüzbaşı Tunç Fidaner. Ben şehit jandarma uzman çavuş Murat Gürel.
بسم الله. يا بشيء من الخوف.